İftara saatler kala Gebze'de soruyoruz. Ramazan denilince akla gelen 3 şey nedir?
Sizin aklınıza gelen şey nedir?
İftar, sahur, yemek. Ramazan denilince akla gelen 3 şey.
Ramazan denince akla gelen üç şey: iftar, sahur, oruç.
Ramazan denilince akla gelen 3 şey.
Her zaman için böyle güzel olmasını istiyorum yani.
Ramazan deyince aklınıza ne geliyor?
Ramazan deyince Ramazan'da oruç tutmak geliyor.
Başka?
Başka şu anda düşünemedim.
İftar, masalar, yemekler.
Tabii ki onlar var. Onlar zaten Ramazan'daki olan şeyler yani. Hepsi olan şeyler. Onlar Ramazan içindeki olan bir şeyler yani.
Tamam işte bunlar sevindiriyor mu sizi?
Onlar Tabii ki fitreni veriyorsun, zekatını veriyorsun. Bunlar Ramazan'daki en güzel olan şeyler.
Ramazan denilince akla gelen 3 şey.
Ramazan denince aklına gelen üç şey. Şeydir, bu biraz derin bir konudur. Yani Ramazan sadece lokal bir şeydir yani. Dünya çok büyük, biliyor musun? Yani biraz şey okudum, biraz tarih bilgim vardır. Önceki insanlarda da Ramazan varmış yani.
Peki Ben şimdi Ramazan ayı deyince sizin aklınıza ne geliyor?
Ne geliyor üç şey?
Vallahi bana Ramazan'a açlık geliyor, aç oluyor.
Açlık mı geliyor?
<laughs> İnsanlar açtır.
Yemek, iftar.
Aklıma bir şey gelmiyor. Oruç tutmadığım için bilmiyorum yani. <laughs> Tutuyordum, daha düne kadar tutuyordum.
Yayınlayabilir
Şimdi hastayım.
Bir de seferisin.
<laughs> Aynen.
Seferisiniz değil mi?
İnsan bilgilendiği zaman gerçekten yani oruç, açlık şey değil yani. Açlık kimseye faydan dokunmuyor, biliyor musun? Kimseye faydan dokunmuyor. Ya açlık nedir mesela? Sevap diyorlar. Boş aç karın ne sevap yapabilir? Kime sevap iyiliğin dokunabilir? Anlıyor musun? Mesela varlıklıysan birisine elini uzatırsın, yardımsever olursun, yardım edersin. Şimdi bir sürü insanın sofrasında bir tane bir kuru ekmek yok yani. Bu kendi aç bırakmış neymiş? Görmediği bir şeye inanıyor. Anlıyor musun? Yani çok derin konular bunlar yani. Ama insanlar bilgilenmesi lazım. Bu konuları mesela eğitim müfredatlarına koymaları lazım, biliyor musun? Ali ata bin bilmem Ayşe topu tut, böyle olmaz yani.
Ramazan denilince aklınıza gelen 3 şey.
Ramazan denilince aklıma gelen üç şey. Huzur bir, iki, sükunet. Diyelim birisi sana çattığı zaman kardeşim ben seninle şey yapamam, benim ağzım mühürlüdür. Bir de akşamda evde ailece yemek yemek. Ha, yemek bulamayan var mı? Belki vardır, doğrudur ama bu şu anda Gebze'ye ben bakıyorum da yemek bulamayan diyen de yalan der. Git şeyler dolu. Git marketler dolu. Git pastane, işte pideciler bilmez hepsi dolu. Nasıl aç kaldılar ben anlamadım.
Nüfusa göre var, aç olan Benim var.
Var. Tabii oraya gidemeyen de var ama %80'i gidiyor. Gideyen anda ağlıyor ha. O gitmeyen hiçbir şey demez.
Giden de karttan gidiyor genelde.
Evet, ben de karta yükleniyorum. Ayın 10'unda maaşımı alıyorum. 18'inde emekli maaşımı alıyorum. Yatırıyorum.
Ramazan denilince akla gelen 3 şey.
Pide, iftar ve sahur.
Tatlı, iftar, sahur, tatlı.
Ben tatlı.
Tatlı yani.
Hangi tatlı?
Ben en çok şeyi seviyorum, kazan dibini seviyorum.
Ben tulumba.
Evet, Ramazan tatlısı ama ben kazan dibini seviyorum.
Ben kadayıf seviyorum ya.
Kadayıf ama Erzurumların Sarması, kadayıf dolması mükemmel.
Sarma mı diyorlar? Evet, o güzel.
Denemedim hiç.
Tavsiye ederim.
Galiba.
<laughs> Ramazan denilince akla gelen 3 şey.
Ramazan pidesi ve Ramazan'da sahur, ailelerin bir araya olması, sofranın mutluluğu, birlik beraberlik.
Ramazan denilince akla gelen 3 şey.
İyilik bence nefsimizi körleme olayı ve bolluk ve bereket geliyor aklıma yani. Bu üçünden başka bir sürü şey daha geliyor ama öncelik bunlar. <laughs>
Ramazan denilince akla gelen 3 şey.
İftar, sahur, ailevi bağların güçlenmesi.